Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Sezai Bilgin. Milliyetçi Hareket Partisi'nde 98 yılından bugüne kadar teşkilatın her kademesinde görev aldım. Son 4 dönemdir de Milliyetçi Hareket Partisi'nin il başkanlığı görevini yürütüyordum. 31.12.2010 tarihinde de yine Milliyetçi Hareket Partisi'nden milletvekili adayı olabilmek için istifa ettim. Allah nasip ederse de 12 Haziran'daki yapılacak olan milletvekilliği genel seçiminde de milletvekili adayı olacağız inşallah.
Kamuoyu yoklamalarına göre AK Parti, AKP ile MHP'nin birer milletvekili çıkartacağı ortaya çıkıyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi siyasette iddialı olmak çok güzel bir şey. Herkes milletvekilliklerinin tamamına talip siyasi partilerimiz. Ben dün akşamki televizyon programında da söyledim. Biz çok uzun süreçten bu yana çalışmalarımız devam ediyor. Daha diğer siyasi partiler sahaya inmeden şu anda biz 2 defa Bartın'ı dolaştık. Bu 3. defa dolaşacağız. Seçime kadar da bu 8 defa tüm Bartın'daki köylerimizi ve beldelerimizi, ilçelerimizi dolaşmış olacağız. Ben şu anda Milliyetçi Hareket Partisi Bartın'da birinci parti olacak. Bu 2 tane milletvekilliğini almamıza yeter mi yetmez mi bilemem ama diğer siyasi partilerin adayları da belli olduktan sonra bu konuda net bir değerlendirme yapılabilir. Şu anda kamuoyunda bu konuşuluyor. Bir tane milletvekilinin Milliyetçi Hareket Partisi tarafından, bir tanesinin de Adalet ve Kalkınma Partisi tarafından alınacağı konuşuluyor. Ama bu şimdilik böyle. Milliyetçi Hareket Partisi bu çalışmalarına devam ettiği müddetçe inşallah vatandaşlarımızın teveccühüne mazhar olacak ve 12 Haziran'daki seçimlerden 2-0 galip ayrılarak bu başarısını da taçlandıracaktır inşallah.
Teşekkür ederiz. Bartın'da öncelikli belirlediğiniz sorunlar ve çözümler nelerdir?
<clears throat> Bartın'ımızın en büyük sıkıntısı işsizlik sıkıntısı. Maalesef Bartın'ın yeterince kaynakları değerlendirilemediğinden dolayı sadece İstanbul'a 89 bin tane insanımız göç etmek zorunda kalmış. İlimizde iş ve aş bulamadığından dolayı. Yine Türkiye'nin değişik yerlerine göç etmiş olan insan sayımız 325 bin. Yani Bartın'da yaşayan Bartınlıların sayısının 2 katı kadar daha fazlası şu anda ilimizin dışında yaşıyor. Bunun tek sebebi de doğduğu yerde doyamadığı için, ihtiyaçlarını karşılayamadığı için. Bizim işsizliğin önlenmesiyle ilgili projelerimiz var. Çünkü Allah bize her türlü zenginliği sunmuş. Bizim limanımız var, bizim denizimiz var, bizim %60'ımız ormanla kaplı ve Türkiye'deki taş kömürü madenlerinin %80'i bizim ilimizde. Bunları aktif hale getirmek istiyoruz. TTK'nın yeniden eski şaşalı günlerine dönmesini arzu ediyorum. Yine bizim çoğu ile nasip olmayan bir liman gibi bir nimetimiz var. Bu limanı aktif hale getirip Bartın'ı demir çelik üssü yapmayı planlıyoruz. Bu yönde görüşmelerimiz devam ediyor. 15 tane haddanecinin Bartın'a gelmesiyle ilgili çalışmalarımız devam ediyor.
Yine maalesef bizim Sayın Bakanımız Hasan Akyol döneminde yapılmış olan, onun emekleriyle yapılmış olan organize sanayimizi kullanıyoruz. Organize sanayimizde yeni arsa üretemedik. Onun için yeni organize sanayilerine ihtiyacımız var. Sütlüce'nin altında böyle bir alanımız vardı. Maalesef hükümetin milletvekillerinin beceriksizliği yüzünden orası ormana kaldı. Oraya yapma şansımız şu an itibariyle yok ama yeni 1/25 binlik planda hem Dallıca Kocareis bölgesinde hem de Çeştepe ve Kutlubey Yazıcılar bölgesinde iki tane organize sanayi planladık. Buralara bu haddanecilerimizi getirerek demir çelik üssü yapmayı ve istihdama katkı sağlamayı düşünüyoruz.
Benzine yine zam geldi. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Benzine her gün zam geliyor. Ben her gün sabahleyin rakamları alıyorum. Akşam gittiğimde vatandaşlarımızla konuşurken benzinin şu fiyatı şu oldu diyorum. Akşam bana değişik bir fiyat söylüyorlar. Artık hükümetimiz ipin ucunu iyice kaçırmış vaziyette. Hükümetimiz maalesef her türlü bahanenin arkasına sığınıyor. Şunu söylüyorlar. Diyorlar ki işte uluslararası petrol fiyatlarının yükselmesinden dolayı bizim ülkemizde de benzin ve mazot fiyatları yükseldiğini ifade ediyorlar. Ama daha önceden varil fiyatları düştüğünde böyle bir düşüş maalesef biz hiç yaşamamıştık. Ondan dolayı hükümetimiz işin ucunu iyice kaçırdı ve sadece açıklarını benzine ve motorine koymuş olduğu vergilerden karşılama yoluna gidiyor. Allah nasip eder gelirsek benzin ve mazotun üstündeki ÖTV ve KDV miktarlarını düşürerek insanlarımızı rahat bir şekilde ucuz yakıt almasını temin etmek istiyoruz. Özellikle küçük çiftçilerimizde bu mazotun ve benzinin üstündeki KDV ve ÖTV'yi kesinlikle almayacağımızı vaat ediyoruz. Yine Bartın'ımızın en büyük sıkıntılarından bir tanesi bizim emeklilerimiz çok mağdur durumda. 41.562 emeklimizden 36.000 tanesi bankalara borçlandırılmış durumda. Bunlarla ilgili intibak yasasının çıkartılmasını arzu ediyoruz ve bu yönde de çalışmalarım da var. İntibak yasasını çıkartırsak hem 36.000 emeklimizi bankalardan kurtarmış olacağız, hem de ceplerine maaşlarının iki katı gireceği için bu maaşlarını harcayarak küçük esnafa da büyük bir katkı sağlayacaklarına inanıyorum ben. Yine emeklilerimize kışa hazırlık yardımı adı altında 13 tane maaş ödemeyi, yani 13. maaşı ödemeyi vaat ediyoruz. Bu yönde çalışmalarımız var. Bu sadece benim sözüm değil, bu Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin de sözü. Allah nasip eder, vatandaşımız da bize teveccüh gösterirse bu vaatlerimizi tek tek gerçekleştireceğiz. Gerçekleştirilmeyecek hiçbir şey yok. Yeter ki inanalım, güçlü bir milletvekili yollayalım. O güç de Allah'ın izniyle bizde var. Ben bunun altından kalkıp başaracağıma inanıyorum.
Seçmenlere bir mesajınız var mı?
<clears throat> Bartın halkı beni yakinen tanıyor. Çok uzun zamandır siyasetin içindeyim. 99'dan bu yana da tüm seçimlerde teşkilatımın başında seçimlere katıldım. Bartın'da yaşıyorum.
Bartın'da ikamet ediyorum. İş yerlerim Bartın'da. Çoluk çocuğum Bartın'da. Bartın'ın dışında bir yatırımım yok. Kazansam da kaybetsem de Bartın'da yaşamaya devam edeceğim. Onlar onun bilinçlerinde her zaman günün 24 saati bana ulaşıp sıkıntılarını, dertlerini söylendiğinde halledeceğimiz inancını taşıdıkları için kendilerinden biri gibi görüyorlar. Bu konuda vatandaşlarımızdan bir sıkıntımız yok. Destek vereceklerine inanıyorum. Allah'ın izniyle de 13 Haziran'da Bartın'ı milletvekilleri olarak, Milliyetçi Hareket Partisi'ne ait milletvekili olarak Ankara'da en iyi şekilde temsil edeceğime inanıyorum. Onlara da hepsine teşekkürlerimi sunuyorum.
Yani bir de matematiğim falan yok. Meslek lisesi okudum. Hiç hani girdiğim hiçbir dersleri görmedim.